Öncelikle hoş geldin demek istiyorum. Seni misafir ettiğimiz için çok mutluyuz. Aynı zamanda hem bu programda misafir ettiğimiz için çok mutluyuz, hem de SAK 13. dönem mezunu olarak burada olduğun için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz geldiğin için. Hem seni tanımak istiyoruz, hem Sodd Design'ı tanımak istiyoruz.
Davet için ben de teşekkür ederim.
Önce biraz Seral'den başlayalım derim. Seral'i tanıyalım. Sonra Seral için Sodd Design fikri nasıl oluştu? Oradan başlayalım isterim senin için de uygunsa.
Tabii ki. Beni davet ettiğiniz için ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifli burada olmak. Yani Hackquarters'tan aldığım mentorluk ve geçirdiğim süreç bana çok faydalı oldu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben bir endüstriyel tasarımcıyım. Hani kimlik olarak burada bu şekilde bulunuyorum. <laughs> O yüzden böyle başlayabilirim. 2020 yılından beri de Sodd Design'ı kurup büyütmek üzere çalışıyorum aslında. Öncesinde 2011'de üniversite bitirdikten sonra farklı sektörlerde çalıştım. Farklı deneyimler kazandım. Bu bana işte farklı malzemeleri, teknikleri ve yani ürün olarak farklı ürünleri tasarlamanın verdiği bir tecrübe yarattı. Sonrasında böyle artık bir şeylere karşı heyecanımı yitirdiğimi fark ettim ve hani beni en çok ne heyecanlandırır? Hani okul döneminden beri de böyle bir şeyim var, yani hayalim var. Sodd Design gibi bir marka, yani kendi tasarımlarımı yaptığım bir marka kurmak istiyorum. Dedim ki yani artık bunun zamanı geldi zannedersem, çünkü bir yerde çalışmam lazım ama istemiyorum yani bir yere ait bir tasarımcı olmak. Ben kendime özel, kendi hayallerime özel bir şeyler yapmak istiyorum dedim ve böyle bir yolculuğa çıktım. Sodd Design'da aslında işte evleri çocukluğumdan beri inceliyorum. Annemin bu yönde bana çok katkısı olmuştur. Annem sürekli evde mobilyaların yerlerini değiştirirdi yani. İşte benim ortaokuldan beri hayalim bir iç mimar olmaktı falan. Sonrasında biraz daha işte mesleki anlamda şeyleri inceledikten sonra endüstriyel tasarıma karar verdim. Ama o çocukluğumdan beri olan gözlemlerim ve evlerde olan öğeler bana aslında her şeyin birbirinin aynısı olduğunu ve hani farklı bir şey tasarlanmadığını gösteriyordu.
Biraz da daha önceki tecrübelerimden kaynaklanan böyle renkli işler de yaptım çünkü. İşte tematik tasarımlar, tema parklar vesaire. Oradaki o duygu ve o ürünler bana çok fazla heyecan katıyordu. O yüzden de yani benim yolumu çizen şey oldu aslında yaşadığım tecrübeler. Ve böyle ürünler çıktı ortaya. İşte farklı ve özgün tasarımlar yapmak istedim. İşte farklı teknikler kullanmak istedim üretimde. Sonucunda da dediğim gibi Sodd Design ürünleri ortaya çıktı.
Emeğine sağlık. Gerçekten özgün bir markan var. Alışık olmadığımız bir ürün gamın var. Peki şuradan başlayalım. Yaratıcı bir endüstriden geliyorsun, yaratıcı bir background'dan geliyorsun. Günümüzde de çok popüler olmaya başladı aslında bu kavram, girişimci tasarımcı olarak. Sen yaratıcı bir endüstride girişimci olmak hakkında ne düşünüyorsun? Onu soralım.
Yani yaratıcı bir endüstride girişimci olmak biraz daha aslında yani benim açımdan baktığında biraz daha zor olduğunu görüyorum. Yani şöyle hem ekonomik olarak bir ürün tasarlayıp üretmek anlamında hem de bir şeylere farklı bir gözle bakıp hani olmayanı oldurmak gibi düşündüğümüzde bazen zorlanıyorum ama hani bu şey değil, hiçbir zaman ben zorlandım bırakıyorum noktasına hiçbir zaman gelmedim. Daha çok işte çözüm odaklı olmaya çalıştım. Nasıl çözerim, nasıl yaparım konusunda kendimi geliştirmeye çalıştım. Aslına bakarsan hangi endüstride olursak olalım artık yaratıcı olmak da zorundayız bir bakıma. Yaratıcı yani çünkü her şey birbirine benziyor ve yani en basit bir sektörde bile, basit dediğim yani daha her zaman karşılaştığımız bir sektörde bile daha farklı, daha yaratıcı bir şey gördüğümüzde ilgimizi çekiyor değil mi? Yani hani o anlamda bakınca yaratıcılık herkesin işine yarayacak bir özellik bence. Yani akıllı çözümler, ürünler, fikirler çıkardığımızda fark yaratıyoruz. <laughs>
Aslında bir sonraki soruma da biraz birleşikti. Sen onu da biraz cevapladığın gibi oldu. Hani tasarımcı olmanın bu yolculuktaki etkilerinden bahseder misin diyecektim. Belki ikisiyle biraz birleşiyor. Yani problemlerle karşılaşıp doğru problemleri analiz etmek gerçekten herkesin sürecinde olan bir şey.
Evet.
Senin için hani hem tasarım kısmında hem girişimcilik kısmında bulunmakla ilgili eklemek istediğin bir şey var mı? Tasarımcı kimliğinle ilgili.
Yani şöyle, şimdi aslında girişimcilik de bana çok şey kattı. Baktığımda ben bir tasarımcıyım ve Sodd Design'dan önce sadece bir tasarımcıydım. Şu an çok daha farklı yetkinliklere sahip olmaya başladım. Girişimcilik çünkü birçok şeyi bir arada barındırıyor. Yani pazarlamayı da bileceksin, satışı da, işte finans kısmına da hakim olacaksın. Çünkü yola yalnız başlıyoruz ve birçok şeye de hakim olmamız gerekiyor. Yani işi bilene bırakalım okey ama kendimiz de bilelim ki o bilen kişi ne kadar yapıyor, ne kadar yapamıyor onu da kontrol edebilelim. Bu anlamda işte psikolojik olarak da bir işe çözüm odaklı yaklaşmak, bakmak anlamında da çok şey kattığını düşünüyorum. O yüzden yani tasarımcı kimliğimle değil ama girişimcilik kimliğimle kendime çok şey kattığımı ve birçok insana da yani girişimciliğin insanları geliştirdiğini düşünüyorum.
Çok haklısın. Şu an Sodd Design ekibi nasıl? Dediğin gibi birçok şeyi bilmek gerekiyor girişimci tarafında. Ama şu an nasıl bir ekiple çalışıyorsun? Bir ekip var mı? Ya da şu anda paydaşlarınız nasıl? Bize biraz bilgi verebilir misin? Sodd Design ekibini kim oluşturur? Ya da paydaşlarını kimler oluşturur? Sizi nerelerde görürüz? Belki biraz ondan bahsedebilirsin.
Tabii. Şöyle, ben bu yola başladığımda bir koçla, bir mentorla başladım aslında. O benim en büyük ekibimin bir parçasıydı. Dışarıdan aldığım destekti ama yani o yola başlarken ve yola çıktığında yalnız hissetmek daha başta insanın motivesini düşürebiliyor. O anlamda Ayşegül'le çalıştım, Ayşegül Tozkoparan. Benim bu yolda en büyük destekçimdi ailemden sonra. Ekibimin bir parçasıydı. Hala da iletişimimiz devam ediyor. Şu an aslında baktığımda tek başıma çalışıyorum. Birçok işi tek başıma yapıyorum. Ama bir yandan da şu an bir stajyerim var yaklaşık bir aydır. Onunla güzel böyle tatlı tatlı tasarımlar yapıyoruz. <laughs> Böyle bir ekibim var. Bunun dışında dışarıda tedarikçilerim var aslında bakarsın. İşin bilgisayar başındaki kısmı bende. Dışarıda üretim ve diğer işler için olan kısmı ayrıca bir tedarikçi ağım var. Onlarla yürütüyorum. Yaklaşık 10 senedir tanıdığım insanlarla çalışıyorum bu anlamda. Hani tanıdığım, bildiğim ve güvendiğim insanlara emanet ediyorum ürünlerimi. Bu da benim için ürün kalitesi anlamında iyi bir referans oluyor. Onun dışında beni nerelerde görürsünüz? Beymen'deyim, No Shop Fun'dayım ve Hippicon'dayım şu an pazar yeri olarak. Fiziksel bir alanımız yok henüz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz bize. Bir de web sitemiz ve sosyal medya tabii ki.
Kendi web sitemize ekleyecektim ben de.
Evet.
Süper, çok teşekkürler.
Sizi incelediğimizde ya da bir başkası sizi incelediğinde farklılığınızı renklerle görmemesi mümkün değil. Sodd Design'ın kendine has gerçekten öne çıkaran en önemli özelliklerinden biri herhalde renkleriyle farklılaşması. Siz bu konuda aslında Sodd Design olarak Memphis akımından etkilendiğinizi paylaşıyorsunuz. Burada özel bir sebep var mıdır? Hani çağdaşlarımızda genelde daha farklı akımlarda etkilendiğini görüyoruz ama hani Memphis olması, bu renklerle birlikte çalışmak, bunun hikayesinden bize biraz bahsedebilir misin?
Şöyle bahsedeyim, yani Memphis'le ben üniversite döneminde tanıştım. İşte renklerle bağım aslında renkleri her gördüğümde beni çok etkilemesi, heyecanlanmam ve mutlu olmam. Böyle bir bağım oluştu renklerle zaman içerisinde. Ve Memphis'te okuduğumda, öğrendiğimde şunu fark ettim. Yani Memphis'in şöyle bir hikayesi var, ondan bahsedeyim. Memphis 1980'lerde yani o dönemin tasarım çizgisine aykırı bir şekilde tasarımlar yaparak bir 10 sene tasarımlar üreten bir grup aslında. Böyle bir akım yaratıyorlar ve işte renkler, desenler, farklı formlar kullanarak aslında bir başkaldırı gerçekleştiriyorlar işte dönemin tasarım duayenlerine karşı. Ve cesurlar bu konuda. Benim de aslında o geçtiğim dönemde, yani 2020 ve öncesi döneminde böyle içinden geçtiğim zor bir dönem olmuştu. Ve o dönemin çıkışında ben Sodd Design'ı kurmaya karar verdim. Ve Sodd Design benim için cesaret gerektiren bir adımdı. Heyecanlandığım bir şeydi. Ve Memphis'le, onların hareketiyle çok fazla uyumlu olduğumuzu gördüm. Keza renkler vesaire beni de çok etkilediği için biraz o dönemleri inceledim açıkçası. İşte Memphis'te mesela Art Deco'dan ve Pop Art'tan etkileniyor. İşte 1920'ler, 1950'ler. Her aslında dönem bir önceki döneme bir bakıyor, yani neler yapmışlar gibi. Beni de bu yüzden çok etkilediğini söyleyebilirim Memphis'in. Ama işte zaman içerisinde dediğim gibi hem çalıştığım işler hem de gördüğüm işte müzelere gidiyorum, oraya gidiyorum. Hani birçok şeyi görsel hafızama atarak bir araya getirdiğimde işte Sodd Design ürünleri bu şekilde ortaya çıkıyor yani.
Süper, çok teşekkürler. Ürünleri Türkiye'de çeşitli yerlerde görebiliyoruz. Peki sizin kendi ihracat potansiyelinizle ilgili yaptığınız çalışmalar var mıdır?
Bu konuda nasıl çalışmalar yürütüyorsunuz? Hani belki izleyenlere de ilham olması adına büyük ölçekli ürünler yapan bir marka olarak zorlukları var mıdır? Bize biraz bu taraftan da bahsedebilir misin?
Tabii, yani ihracat konusu şöyle, henüz daha ihracat yapmadım. Biraz doğru mecra ve aslında markayı konumlandırdığım yerin hani karşılığını bulmasını istiyorum ihracat yaptığım yerde de. O anlamda bir arayış içerisindeydim uzun zamandır. Hani Sodd Design'ı yurt dışına taşımak, götürmek, orada tanınmasını sağlamak istiyorum. Ama dediğim gibi işte doğru mecrayı yakalamak önemliydi. Yaklaşık 1-2 hafta öncesine kadar da iki aslında Paris ve Singapur merkezli galerilerden teklif aldım. Şu an işte orada ürünlerimi listeleme için çalışıyorum. Oralar umarım güzel sonuçlar doğuracaktır. Bakalım. Onu süreç içerisinde deneyimleyeceğim aslında. Sizlerle de paylaşırım <laughs> sosyal medyadan.
Süper, çok seviniriz. Sosyal medya demişken biraz da dijital görünürlüğünüz hakkında konuşalım. Belki bu ihracat potansiyeliyle ilgili görüştüğünüz galerinin de iletişim sürecinde bir şeyi etkisi oldu mu? Yani çünkü kuruluşundan, Sodd Design kuruluşundan itibaren sosyal medya araçlarıyla iç içe midir? Ve bunun nasıl etkileri oldu başarı sürecinizde?
<clears throat>
Hangi araçlarla başarı elde ettiniz? Belki buralardan bize biraz bahsedebilirsin.
Sosyal medyayla tabii ki iç içeyiz. Yani kuruluşundan beri. Çünkü Sodd Design dediğim gibi bir fiziksel bir alana sahip olmadığı için sosyal medya zaten birçok sektör için, birçok marka için de olmazsa olmaz bir mecra. Bu anlamda da biz orada varlığımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Yani sosyal medya anlamında Instagram daha aktif kullandığımız bir yer. İşte yeni farklı içerikler oluşturmaya çalışıyoruz ama şu ara mesela biraz orada kendimi geri çektim. Çünkü böyle tam olarak verimli ve yeterli yaratıcı içerik <laughs> oluşturamadığımı fark ediyorum. Bu anlamda biraz dinlenip işte yeni tasarımların gelmesiyle beraber orada biraz daha aktif hale geleceğim. Ama sosyal medya tabii ki görünürlük ve birilerine ulaşmak anlamında çok fazla şey kattı. Bunu yadsıyamam. Yani oradan ulaşan, gören, duyan, işte yeni tanıştığım biri oluyor mesela. İşte Sodd Design'dan bahsettiğimde markamdan. Aa, ben onu biliyordum, görmüştüm diyebiliyorlar. Keza işte Google aramalarında çıkması, işte bulunduğum pazar yerlerinden ulaşıp işte bana Instagram'dan yazanlar vesaire. Bu tarz şeylerle karşılaşmak insanın hoşuna gidiyor ve ulaşılabilir olmak anlamında sosyal medya önemli.
Evet, günümüzde de her farklı girişimden aynı şeyleri duyuyoruz. Aynı zamanda az önce sen de bahsettin. E-ticaret sitesi tarafında kendi web sitenizden de satış gerçekleştiriyorsunuz. Sence senin içinde bulunduğun sektörde e-ticaretin belki avantajları, zorlukları oluyor mu? Bize bunlardan bahsetmek ister misin?
Yani e-ticaret aslında şu an fiziksel bir mağaza olmadığı için de bir avantaj, her türlü avantaj yani. Çünkü bugüne kadar insanlar işte mobilya dendiğinde gidip dokunup işte kapı kapı gezip işte Modaco'ya, Masko'ya vesaire gidip almak istiyorlardı. Şu an bu alışkanlık kırıldığını fark ediyorum. Yani bir ürünün pahalılığıyla vesaire ilgili değil. İnsanlar farklı bir şey bulduklarında ve karar verdiklerinde, karar vermelerine yardımcı da olabiliyoruz. Fotoğrafla, işte videoyla vesaireyle. Bu anlamda online olarak alışverişlerini yapabiliyorlar. İnternet sitelerine güven arttı, eskisi gibi değil. Bunlar hep bir avantaj ama işte sektörel olarak kargolama kısmı, nakliye kısmı e-ticaret tarafında biraz. Yani sorun değil ama biraz daha zor, yani daha ufak ürünlere göre zor bir süreç oluyor. Ya kişisel arabamla gidip bırakıyorum ya da işte farklı bir, yani normal bir kargoyla yani bazı ürünlerle çalışamadığım için farklı bir nakliyeyle bırakmam gerekiyor ürünleri müşteriye ama çözüyoruz bir şekilde. <laughs>
Süper. Umarım daha büyük zincirlerle yönettiğin günlerde yakındır diyelim ve biraz gelecekten bahsedelim.
Umarım.
Hem Seral olarak hem Sodd Design'ın kimliği olarak senin öncelikli hedeflerin neler? Ürünler olduğu gibi bir tasarımcı olarak hizmet endüstrisinde de yer alıyorsun diyebiliyoruz. 5 yıl içerisinde Sodd Design'ı nereye konumlamak istiyorsun? Biraz o taraftan da bahsedelim.
Yani şöyle, yakın gelecekte aslında yeni ürünler işte tasarlama sürecindeyiz. Onları sunmak istiyorum müşterilerimize. Onun haricinde yani önümüzdeki 5 yılı tamamen planladığımı söyleyemem ama tabii ki bu ilerisi için güzel hayallerim var. Yurt dışına açılmak istiyorum. İşte Berlin, Londra, Barcelona gibi şehirlerde belki bir pop-up store'da, galeride ürünlerimi sergilemek istiyorum fiziksel olarak. Yani Türkiye'den sonra bir adım ötesi aslında yurt dışında var olabilmek, varlığını sürdürebilmesi Sodd Design'ın beni mutlu eder. Bunlar için de işte süreç içerisinde önüme gelen fırsatları aslında fırsatlardan yararlanacağım ve kendi fırsatlarımı yaratmaya çalışacağım. Öyle söyleyebilirim.
Süper, güzel haberlerini her zaman bekliyoruz.
Umarım.
Tabii az önce sen de bahsettin, çeşitli eğitimlere, çeşitli programlara katıldın ve girişimcilik sürecinin ne kadar öğretici olduğundan bahsettin. Bu süreç herkes için evet farklı bir öğrenme yolculuğu. Ama bilgi paylaşımını da biz de çok önemsiyoruz senin gibi. Belki yeni başlayanlardan aramızda olanlar vardır ya da izleyecek olanlar vardır. Yeni başlayanlara Seral olarak ne paylaşmak istersin? En önemli öğretiler nelerdi senin bu yolculuğunda? Bunları bizimle paylaşırsan çok seviniriz.
Teşekkürler. Yani şöyle söyleyebilirim. Ben aslında bu yolculuğumu şöyle bir 5 kelimeyle ifade etmem gerekirse işte heyecan, cesaret, inanç, tutku ve eğlence diyebilirim. Bunlar hani Sodd Design'ın inançları aslında. Bunları ben kendi içimde de içselleştirdiğim için nasıl diyeyim? Yani benimle çok özdeşleşen ve beraber yürüdüğümüz bir yol oldu Sodd Design. Hani onu da bir kimlik ve bir insan olarak düşünürsek el ele tutuşabileceğim ve aynı yolda yürüyebileceğim biri oldu. Bu anlamda da girişimcinin ve girişimin birbirine paralel yollarda yan yana yürüyebilecekleri girişimler oluşturmalarını tavsiye ederim. Yani kendilerinden çok farklı yetkinliklerinden farklı şeylere yönelmeden aslında iç dünyalarındaki şeyi hayatlarına ve girişimlerine yansıtmalarını tavsiye edebilirim. Çünkü her sabah, yani girişimcilik zor bir yolculuk. Her sabah aynı motivasyonla uyanmıyorsunuz ama işte bu sabah uyandığımda ben ne yapabilirim, neyi değiştirip geliştirebilirim diyebilmek çok önemli işinizle alakalı. Bu yüzden motivasyon düşse de işte düşe kalka yol alabileceğiniz bir işe sahip olursunuz umarım diyorum <laughs> yeni başlayanlar için.
Çok çok güzel özetledin. Birlikte aynı yolda yürüyebilmek çok benim için de kalıcı bir cümle olarak zihinlerde olacak. Katılımcılarımızdan soru sormak isteyenler için Q&A kısmında soruları alabiliriz. Bizler sizin için soruyor olacağız Seral'e.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim en son.
Tabii.
Bazen böyle yaptığımız şeyleri görmüyoruz. Aslında başarı sağladığımız şeyleri. En ufak bir başarıyı bile kutlamak gerekiyor ki motivasyonumuzu her zaman yüksek tutabilelim. Bir de kafamızın içinde dolaşan böyle birileri var. Onlar sürekli konuşuyorlar. Onların söylediklerini de çok fazla kale almayalım derim <laughs> bence. Onları yani kafamızın içindeki o kötü konuşan kişileri susturmayı da bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle, yani kişisel değerler noktasında da kişisel değerlerin marka değeriyle bütünleşmesinin ne kadar önemli olduğunu vurgulaman da çok kıymetliydi. Yani elinle yolda yürümek ama en kalıcı olan olacak. Biz bir de etkinliklerimiz sizler için daha iyi hale getirmek için bir form paylaşıyoruz. Değerlendirme formu. Chat üzerinden 2 dakikanızı ayırarak görüşlerinizi bizle paylaşırsanız çok seviniriz. Q&A kısmından sorularınızı bekliyorum. O sırada belki ben bir soru sorabilirim. <laughs>
Olur. <laughs>
Bu az önce aslında konuşurken kişisel değerlerle marka değerleri arasındaki uyumdan bahsettin. Yanında yürüyeceğim yol arkadaşı olmasından.
Evet.
Kendi kişisel değerlerinle ilgili herhangi bir çalışma yaptın mı bu girişimcilik yolculuğunun en başında? Çünkü sen de mentörlük aldığını paylaştın bu sürecin başında.
Evet.
Belki oradan bizimle paylaşmak isteyeceğim şeyler olabilir mi?
Hı hı.
Çünkü herkesin değerleri birbirinden farklı. Herkesin motivasyon veren aksiyonları da birbirinden farklı ya da kafalarındaki küçük sesler de birbirinden farklılık gösterebiliyor. Ama önemli olan kendimizi aslında boostlayacağımız kavramları ve değerleri bulmak. Bu tarafta nasıl çalışmalar yürüttün? Belki biraz onlardan bahsedebilir misin bize?
Tabii yani şöyle, ilk aslında ben bu işi yapmak istiyorum deyip işte Ayşegül'le buluştuğumuzda koçumla bir şeylerden çok emin değildim. Hani ne olacak, ne yapacağım? Evet var aklımda bir fikir ama o gün markanın vizyonuyla alakalı, işte yol haritasıyla alakalı küçük küçük hedefler koyarak bir plan, program çıkardık. Ve günün sonunda benim böyle gözlerim parlıyordu. Çünkü ne yapmam gerektiğini biliyorum. İçimde olan şeyi dışarı çıkartmıştım. Değerler kısmı şöyle aslında, işte benim değerlerim neler? Bunların bir listesini yaptım aslında bakarsan. Sodd Design değerleri ne olmalı ve ne olabilir gibi bir liste yaptım. Bunları yaptıktan sonra zaten içeride bir matchleşme oldu. Yani ondan sonra beni daha çok heyecanlandıran bir sürece girdim. Yani bu böyle nasıl diyeyim, illa match olsun diye yapılmış bir şey değil ama bunlar bir araya geldiler. Doğru kombinasyonu oluşturdular. Ve ben hani yaklaşık işte 2,5 sene oldu ve yani motivasyonum düştüğü oluyor, moralim bozulduğu oluyor ama hiçbir zaman işte ben bu yoldan döneceğim demedim. Yani çünkü böyle olmasaydı muhtemelen çoktan pes etmiş de olabilirdim. Ama işte öyle olmadığı zaman, yani her şey birbirini tuttuğu zaman ve inandığınız zaman yaptığınız işe zaten o yolda tutkuyla yürüyorsunuz. Öyle söyleyebilirim.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok az daha bekleyelim. Chat'ten ya da Q&A'dan sorularını sormak isteyenler varsa soruları cevaplayalım katılımcılarımızın.
Ben şeyden de bahsedeyim bu arada. Yani SAK mentorluklarından.
Tabii.
Dediğim gibi yani sürece yalnız başlayıp birçok insan da benimle aynı şeyi paylaşıyordur eminim. Yanında aynı zorlukları yaşayan, işte farklı sektörlerden ama aynı yollardan geçen, benzer şeyler yaşayan insanları görünce biraz daha kendini iyi hissediyorsun. Onlarla el ele tutuşmaya başlıyorsun bu sefer. Beraber ne yapabiliriz diyorsun. Ve aldığımız mentorluklar kesinlikle faydalı oluyor. İşte şu an hala görüştüğüm mentorlarım falan var. Yani hani o iletişimi de devam ettirebilmek, iletişimi, network sağlayabilmek çok önemli. Hala görüştüğüm şeyler var. İşte girişimci arkadaşlarım var. Birbirimize destek olmaya devam ediyoruz. Bu da çok kıymetli bir paylaşım burada olmak.
Çok teşekkürler. Çok güzel bunu duymak. Aslında evet, bu programların en kıymetli yanı içerisine girdiğiniz girişimcilik ağı en kıymetli değerlerinden bir tanesi. Biz de bunu çok önemsiyoruz Hackquarters olarak. Bütün program katılımcılarımız için aynı yaklaşımla destek olmaya çalışıyoruz. Çok sevindim hala süreç bittikten sonra da bir arada olduğunu duyduğuma. Seral, seni burada ağırladığımız için çok mutluyuz. Bizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederiz. Umarım başarı hikayelerini yakın ve uzak gelecekte de bizlerle paylaşırsın. Seni bizlerle paylaşmaktan çok mutluluk duyarız. Hem de program mezunumuz olarak. Ben çok teşekkür etmek istiyorum bizimle olduğun için.
Ben de çok teşekkür ederim. Burada olmaktan ben de çok keyif aldım. Davet ettiğiniz için ben de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Umarım daha güzel haberlerle karşılaşırız beraber. <laughs>
Süper, çok teşekkürler. Bizim etkinliklerimizden haberdar olmak isteyenler için de chat'teki link üzerinden bilgileri doldurabilirler. Herkese güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.